Şu an nerede olmak isterdin?
Valla bilmem ki Elif. Ne zamandır tatil yapmadım. Şöyle deniz kenarında bir yerde. Yani işte bütün bu karmaşadan, Ali Cengiz oyunlarından uzakta. Hem güzel olurdu. Sen? Sen nerede olmak isterdin?
Burada. Ben olduğum yerden memnun.
Ha, yok tabii. Yani ben de memnunum. Tabii de sen öyle sorunca hani ben burada değil de başka bir yerde olmak istiyormuş gibi.
Sorun değil Azat. Gerçekten. Önemli değil. Ben sana bir şey almıştım.
Hay Allah. Niye zahmet ettin ya? Ya kusura kalma, ben düşünemedim onu.
Açmayacak mısın?
Çok güzelmiş. Sağ ol.
Kalkalım mı?
Olur. Yani şey, başka bir şey yemeyeceksen.
Dizimiz hakkında merak ettiklerinizi Hercai'nin YouTube sayfasından da takip edebilirsiniz.